Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Merhaba, İbrahim Ekinci ben. Ee, Kısa Dalga'nın ekonomi bültenindeyiz. Ekonomiye bakacağız. Gerek Türkiye ekonomisinde gerek dünya ekonomisinde neler olup bitiyor. Bir önümüzü görmeye çalışalım. Şimdi dünya ekonomisine baktığımız zaman biliyorsunuz şu e, salgın pandemi sonrası bir arz kısıtları, yani tedarik yolları kesildiği için, trafik durduğu için e, arz, yani piyasalara ürün arzında sıkıntılar başlamıştı. Arkasından da büyük bir enflasyonist dalga gelmişti dünyaya. Şimdi ondan sonra biliyorsunuz gerek Amerika gerek Avrupa ve birçok dünya ülkesinde merkez bankaları faiz artırımlarına başlamışlardı. E, bu enflasyonist dalgayla mücadele etmek için. Tabii Türkiye'yi de biliyorsunuz. Türkiye'de bizim ekonomist Cumhurbaşkanı tam aksine faiz indirimine başlamıştı. Dolayısıyla dünya ekonomileri bu faiz artırımları sonucu enflasyonu nispeten kontrol altına alıyorlar, almış gibi görünüyorlar. Ama tabii Türkiye'de yüzde yetmiş beş enflasyonla boğuşuyoruz biz hala. Bunu tabii bildiğiniz gibi ekonomist Cumhurbaşkanı'na borçluyuz. Şimdi e, bu faiz, enflasyonla mücadele için faiz artırım dalgasının sonuna yaklaşıyoruz aşağı yukarı. Avrupa Merkez Bankası e, nihayet faiz indirimlerine başladı. F E D, hani Amerikan Merkez Bankası da bu yılın son çeyreğinde başlar diye bekleniyor. Aslında daha önce F E D de başlayabilir diye beklenti vardı. Ama Amerikan ekonomisi yeterince soğumuş gözükmüyor. Gerçi F E D hani işsizlik artıyorsa diyelim, değil mi? Yani or- oraya bakıyor daha çok ve tabii enflasyon verilerini takip ediyor. Genelde işsizlik oranının yüzde dördün üstüne çıkmasını bekliyor F E D. Yani e, işsizlik artıyorsa hani ekonomi iş yaratmıyordur, soğuyordur anlamı çıkıyor bundan. Şimdi gerçi genel işsizlik oranı yüzde dörde geldi. dördün henüz üstüne fazla bir hareket etmedi ama dörde geldi. Fakat bu arada tarım dışı istihdam verisi geldi bu arada, bu arada e, Amerika'da. Şimdi iki yüz yetmiş bin kişi gelmiş. Normalde beklenti yüz doksan bin. Tabii o çok bir e, yüksek gelince e, ekonomi demek ki sıcak, yani canlı e, yorumuna yol açtı. Dolayısıyla hani F E D'den faiz indirim beklentisi bu son çeyreğe ötelenmiş oldu. Bunu bir kaydedelim. Şimdi Türkiye ekonomisine dönecek olursak, Türkiye ekonomisinde Genel manzara kuru, kurun baskılanması devam ediyor. Yani kuru baskılıyorlar. Kuru otuz iki liranın üstünde, işte otuz iki otuz üç arasında tutmaya uğraşıyorlar. Bunun için cephaneleri var. Yani Merkez Bankası döviz rezervlerini önemli ölçüde takviye etti. Eksi rezervden çıktı. Memlekete döviz girişi de var. Carry trade de var. Hani hem borsaya geliyor, hem efendim işte devlet iç borçlanma senetleri alınıyor. Hem de işte bu carry trade dediğimiz faiz farklarından yararlanarak T L varlıklara yatırım yapan, yüksek kazanç elde eden, biraz maceracı, vurguncu bir e, yabancı sermaye türü o, o işlemlerde devam ediyor. Dolayısıyla oradan da bir e, döviz girişi var. Şimdi tabii bu döviz girişlerinden dolayı hani döviz kurlarında, turizm mevsimi de geldi zaten. Döviz kurlarında böyle bir sert çıkış beklenmiyor. Çünkü zaten ekonomi yönetimi dövizi tutarak e, ve faizi yükselterek enflasyonla mücadele etme yolunu benimsemiş durumda. Bu klasik I M F formülü zaten. Yani ücretleri artırmazsın, talebi düşürürsün, efendim faizi artırırsın, ekonomi yavaşlar. Evet, ithalatçı bir ekonomiysen kurları da tutarsan oldu. Yani bu yani zaten çok bilinen bir formül. Bizdeki hükümet de hani dar gelirleri böyle açlığa, sefalete sürükleme pahasına bu yola gidiyor. E, şu anda olan şey bu. Dolayısıyla kurlarda çok böyle bir yükseliş falan beklenmiyor. Fakat bu arada bir şeye dikkatimi çekiyor. Daha çok, daha doğrusu başka insanların da dikkatini çekmiş. Şimdi Merkez Bankası rezervlerindeki eksi düzey yetmiş milyar dolardı. Hatırlarsınız. Yani o kadar yüksek bir açık vardı. Şimdi bu çok hızlı toparlandı ve artıya geldi. Tabii insanlar ya bir dakika bu nereden geliyor? Hani tamam K K M'den çözülen döviz var, ihracatçının dövizini alıyor, dışarıdan yabancı girişi falan var ama bu yeterli mi acaba? Dolayısıyla burada biraz böyle ya yoksa el altından başka yerden bir para mı e, alınıyor e, filan gibi bir takım söylentilere de yol açıyor. Yani doğrusu bilmiyorum ama hani I M F adını geçirenler de oluyor. Çünkü biliyorsunuz bizim hükümet I M F ile anlaşmaya yanaşmıyor. Yanaşmamasının nedeni de işte içeriye hava atmak. Yani ben I M F'ci değilim vesaire vesaire. Yoksa hani, e, hani el altından çıkarıp verse hiç de hayır demez. Fakat bu arada Dünya Bankası devreye girmiş gözüküyor. Yani I M F'nin yerine sanki Dünya Bankası esas Türkiye'yi finanse ediyor. Yani öyle işte dört milyar dolar, on milyar dolar filan, şimdi son açıklandı on sekiz milyar dolar daha ek finansman sağlayacak Dünya Bankası. Sonuçta Dünya Bankası hani nakit bir para e, Merkez Bankası'na havale etmiyor. E, finansman bunlar, e, proje finansmanı, şirketlere finansman ama sonuçta döviz girişi bu. Yani e, her işte e, Devre devre girdikçe piyasadaki döviz e, bolluğunu artırıyor. E, böyle bir sonuç da veriyor. Böyle bir görüntü var. Onu da söylemek istedim. E, bu arada talepte de hani memleketteki insanların alışverişinde de bir, bir yavaşlama var. Mesela araba satışları yavaşladı. Efendim ev satışları işte yüz binlerden yetmiş binlere falan geriledi. Beyaz eşya satışları da öyle. Çok yüksek bir artış yok. Dolayısıyla hani talepte de bir şey var, bir yavaşlama var. Ancak tabii işte bu e, kurun, yani kur seviyesinin e, düşük kalması, sabit kur rejimi gibi, örtük sabit kur rejimi gibi bir rejim uygulanması biraz endişeye neden oluyor. Çünkü kur düşük olunca ihracatçı için cazip olmuyor. İthalatçı için cazip oluyor. Dolayısıyla hani burada bir şey olur mu? Hani dış ticaret açığını büyüten bir gelişme olur mu? Ona dikkat etmek lazım. Son veriler henüz böyle bir tablo göstermiyor ama hani buna bir arıza alanı olarak işaret ediliyor. Şimdi döviz geçen hafta yine aşağı yukarı aynı seviyelerde. Bir ara işte bir kırk kuruş kadar falan bir fırladı. Efendim işte ama daha sonra tabii Merkez Bankası tekrar devreye girdi ve otuz iki yirmi altıdan otuz iki kırk üçe falan düşürdü. Eşliğinde faizlerde de ufak bir kıpırdama oldu. Dövizde dediğim gibi benim hani benim genel beklentim Merkez Bankası'nın onu sabit tutmaya devam edeceği yönünde. Fakat onu da söyleyeyim, bu aralar yeniden hani çok uzun süre sabit tutarsan kuru, orada bir stres birikimi olur ve hani buhar kazanı gibi onu bir şekilde bir kriz anında, bir, bir şok anında patlatabilir. Bu son zamanlarda e, kurda yeniden böyle bir beklentinin depreştiğini söylemem lazım. Borsada geçen hafta düşüş vardı. Yabancılar satış yaptılar. Yabancı satışları toplamda beş yüz yirmi dokuz milyon dolara falan geldi. Ama tabii yabancıların hani satıyorlar ama normalde yatırımları da kırk milyar doları falan buldu bu arada. Hafta hafta giriş çıkışlar oluyor. Son haftalarda çıkış var ama normalde genel olarak arttı yabancının şeyi, ilgisi borsaya. Bu tabii endeksi on binin üstünde tutuyor. E, geçen hafta yabancı satışı vardı. O biraz e, sınırladı. Bir de tabii işte bu Amerikan verisi de biraz etkili oldu. Önümüzdeki hafta e, borsanın uzmanları diyorlar ki işte bayram öncesi, dokuz günlük tatil öncesi birçok yatırımcı nakde dönmek ister. Yani önümüzdeki hafta da borsada satıcılı bir seyir bekleniyor. E, burada hani bir direnç noktaları vardır. Aşağı yönlü on bini aşağı yönlü kırarsa hani biraz daha düşebilir. Yukarı yönlü eşikte on bin üç yüzde. Önümüzdeki hafta borsa biraz dalgalı seyredecek gibi gözüküyor.
Bu Amerika'da tarım dışı istihdam verisi beklenenden yüksek gelince Fed faizi geç artıracak beklentisi oluşunca hani dolar güçlü kalacak demek bu. Dolayısıyla bu altın fiyatlarını bir düşürdü. Altının onsu iki bin üç yüz yetmiş dolardan iki bin üç yüz on altı dolara bir geriledi. Ne olur yani ne olur derseniz altında e, tarım dışı istihdam yüksek gelse de hani Fed'in baktığı genel işsizlik oranı yüzde dört. Yani oraya gelmiş durumda. Yani bu sonbahara doğru özellikle Fed faizi indirmeye başlayınca altını destekleyen bir gelişme olur bu. Bu aralardaki dalgalanmaya çok aldırmamak lazım. Fed faiz indirimiyle beraber efendim altında yeni bir yukarı yönlü hareket beklenebilir. Yatırımcısının biraz sabırlı olması gerekir. Çünkü altını destekleyen esas bu şey, yani küresel konjonktür, jeopolitik konjonktür olumsuz seyrediyor. Yani orada sıkıntılar devam ediyor. Şu an şimdi de işte biz bir Lübnan'daki Hiz-, Lübnan Hizbullah'ı ile efendim İsrail arasında bir savaş çıkar mı e, beklentisi tartışılıyor gündemde. Bu jeopolitik konjonktür yatırımcıyı e, haliyle altında tutuyor. Faizlerde bir düşüş, gevşeme var. Onu söyleyeyim, e, gevşeme var. Zaten hep söylüyorum, Haziran'dan sonra enflasyon baz etkisiyle patır patır düşecek. Dolayısıyla faizlerde de hani bir gevşeme olur. E, hep söyledim şimdiye kadar, faiz yatırımı yapacak olan yapsın, uzun vadeli yapsın. Çünkü yıl sonuna değecek ölçüde uzun vadeli yaparsanız aradaki düşüşlerden sıyırmış olursunuz. E, bugün bu bültenin içerisine de bir uzmanın görüşünü koydum. Orayı da inceleyebilirsiniz. O da bir son fırsat veya hani T L'ye, T L'ye T L faize yatırım yapmak için son günler diye bir yorum yapmış. Onu da dikkate almanızı tavsiye ederim. Geçen hafta Türkiye'de önemli gelişmelerden bir tanesi de Cumhurbaşkanı'nın Merkez Bankası Başkanı'nı e, görev süresi dolmadan erkenden görevden alma yetkisinin iptali idi. Anayasa Mahkemesi aslında bu birçok düzenlemenin e, kanun hükmünde kararname ile yapılmasına ilişkin hükmü iptal etti. C H P'nin başvurusu vardı. Dolayısıyla aslına bakarsanız birçok atamanın şu anda hukuken altı boş durumda. Ne olacak, nasıl çıkılacak bunun içerisinden bilmiyorum. Ama bizim somut olarak bilmemiz gereken Merkez Bankası'nı, başkanını görev süresi dolmadan erkenden e, görevden alma yetkisi kalktı. Şimdi bu niye önemli? Şundan dolayı önemli. Hani Türkiye'de yapısal reformlar den, denirken kastedilen şeylerden birisi de buydu. Yani Merkez Bankası yönetimini kendi kendisini güvencede hissetmeli. Efendim görev süresi yasal güvence altında olmalı vesaire. Bu bir yapısal reformdur.
Yani hükümet yapmadı ama Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı bu anlamda bir yapısal reform yapmış gibi görünüyor. Kur korumalı mevduata hükümet şirketleri teşvik ederken onların kur kazançlarından vergi muafiyeti e, getirmişti. Bu e, önümüzdeki Haziran'ın sonuna kadar da süresini uzatmıştı. Mehmet Şimşek, e, Hazine ve Maliye Bakanı, Haziran'dan sonra bunun uzatılmayacağını söyledi. Ve tabii ihracatçının dövizinin yüzde kırkını alıyordu Merkez Bankası'nı. Daha doğrusu ihracatçının getirdiği dövizin yüzde kırkını Merkez Bankası'na satmak zorundaydı. Şimdi bunu da yüzde otuza indirileceğini açıkladı. Ya bu neyi gösteriyor? Merkez Bankası'nın hem dövizde biraz elinin rahatladığını gösteriyor, hem de hükümetin ekonomi yönetiminin şirketleri de kur korumalı mevduattan çıkışa teşvik ettiğini göstermiş oluyor. Bu borsadaki işlem vergisi geçen hafta borsadaki dalgalanmanın en önemli nedenlerinden birisi oldu. Yani bir işlem, bir kazanç vergisi mi geliyor, işlem ücreti gibi bir şey mi geliyor filan, çok böyle bir karışık durum oldu. Netleşmedi de durum. Maliye Bakanlığı biraz açıklamalar yaptı. Ya işte biz kazançtan vergi almayacağız, işlem ücreti, işlem vergisi gibi bir şey alacağız ve o binde bilmem iki olacak, üç olacak, dört olacak. Çok düşük oranlar ama yine de bu geçen haftaki yabancı çıkışında etkili olmuşa ve borsadaki dalgalanmada etkili olmuşa benziyor. Bu var. Evet, Merkez Bankası Başkanı dedi ki artık hani kuru sabit tuttuğumuz için kur korumalı mevduat dolayısıyla kur farkı ödemesi beklemiyoruz. Bakın mesela bu da dövizde ne olup biteceğini aşağı yukarı yansıtan bir açıklama oldu. Şimdi Merkez Bankası'nın rezervleri toparlanıyor. Döviz mevduatında azalma var. Kur korumalı mevduattan çıkış var. Bunlar zaten geçen haftadan veya birkaç haftadır, son birkaç aydır hatta devam eden trendler. Bunlar devam ediyor. Bunun dışında tabii enflasyonu söyledim. yetmiş beş nokta beş zirve seviye. Ekonomi yönetiminin beklentisi de buydu. Önümüzdeki Haziran ayı ayında düşüş başlayabilir. Efendim özellikle Temmuz, Ağustos'ta daha sert düşüşler görebiliriz. Yani pazarda, çarşıda fiyatlar artarken, artmaya devam ederken enflasyonumuz, manşet enflasyonumuz düşmüş gözükecek. Haberiniz olsun, enflasyonun düşeceğini söylemiş olduğumda fiyatların düşeceğini söylemiş olmuyorum. Fiyat, hayat pahalılığı devam edecek. Ancak hani marketlerde, çarşıda, pazardaki fiyat artışları yavaşlayacak demektir. Diyelim ki ayda herhangi bir ürüne yüzde beş zam gelirken yüzde üç gelecektir, iki gelecektir, bir gelecektir vesaire.
Fakat tabii geçtiğimiz yılın aylık enflasyonları yüksek olduğu için yıllık enflasyonda on iki ayın toplamı gibi bir rakamdan çıkarıldığı için manşet enflasyonu, sonuçta tüfe enflasyonu, üfe enflasyonu düşük gelecek. TÜİK geçen ayın bütün yatırım araçlarında hangisi kazandırdı, hangisi kaybettirdi onu da açıkladı. Bir tek borsa hem yurt içi üfeye göre hem tüfeğe göre kazandırmış gözüküyor. Onun dışındaki bütün yatırım araçları, özellikle hani altın, euro, e, dolar hepsi kaybettirdi. T L mevduat ve devlet iç borçlanma senetlerinde ise e, üfeye göre bir kazanç gözüküyor ama tüfeğe göre kayıp gözüküyor. Bu da zaten hani artık T L mevduata, mevduata yatırım yapın derken aslında hani halen bir reel kazanç olmadığını da gösteriyor. İşte enflasyon düşerse, hani bugün yüzde elliden elli beşten mevduat yaparsanız efendim enflasyon da yüzde kırk beşlere falan gelirse, o yüzden söylüyorum hani uzun vadeli yatırımlar daha mantıklı. Bu haftada bu kadar. Bültende birçok konuda şirketler, dünya ekonomisiyle ilgili yirmi beş otuz maddelik bir toparlama sunuyorum. Eğer okursanız dünyada ne olup bittiğini, ne olup biteceğini anlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.